Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün sekiz Ocak Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen ay sabah erken saatlerde Oğlak Burcu'nda birlikte hareket eden Güneş, Venüs ve Mars'la üçgen bir açı içerisinde olacak. Bu güne oldukça planlı, sistemli, sabırlı enerjilerle başlamamıza imkan verebilir. Gökyüzünde işkolik bir enerji var. Dolayısıyla önemli işlerimizi özellikle günün erken saatlerinde, sabah saatlerinde yapabiliriz. Daha pratik, çözüm odaklı olacağımız için hızlı ve somut sonuçlar alabiliriz. Çalışkan ve disiplinli enerjiler gerek mesleki konulara, gerek ev hayatındaki işlerimize, rutin işlerimize daha rahat odaklanmamızı sağlayabilir. Başak, Oğlak ve Boğa burçları özellikle bu enerjileri olumlu bir şekilde değerlendirebilirler. Akşam saatlerinde ise Başak Burcu'ndaki Ay, Balık burcundaki Satürn, ardından gece saatlerinde Neptün'le karşıt açıda olacak. Bu saatlerde biraz daha içe yönelişler, biraz daha böyle ruhsal etkiler güçlenebilir. Yalnız kalmak, tefekkür içinde olmak, içsel sorgulamalar yapmak verimli olabilir. Farkındalığımız artabilir. Kendi sağlığımızla, ruhsal, bedensel sağlığımızla, kişisel bakımımızla da ilgilenebiliriz. Özellikle Balık ve Başak burçları bu etkileri daha güçlü hissedebilirler. iki bin yirmi altı size neler getirecek? Doğum haritanızı okumayı siz de öğrenebilir, bunun cevabını kendiniz bulabilirsiniz. Bunun için size özel temel seviye astroloji eğitimi hazırladım. Üstelik doğum haritanızı çıkarıyorum, size gönderiyorum. Siz de hemen doğum haritanıza özel hazırladığımız bu eğitime katılmak için videonun altındaki linki tıklayıp ilk dersimize girebilirsiniz.